Evet, herkese yeniden merhaba. Bu alçıdan yaptığımız hoparlör şu anda. Yalnız tabii ki kalıptan çıkarken şuraları falan kırıldı. Öyle bir problem oldu. Ya o problem değil. Oraları ben gene kapatırım. Ya da yenisini dökeceğim büyük ihtimalle. Şunlar altları. Bunların kenarları komple tesviye edilecek. Kazınacak yani. Bu kenarlar falan komple alınacak. Bu da aynı şekilde olacak. Bunu bu şekilde buna kaynaklayacağız gene yani. Alçı yapıştıracağız birbirine. Bu şunun üstüne geçecek. Diğeri de aynı şekilde bunun üstüne geçecek. Ondan sonra da işte bir bağlantılar falan yaptıktan sonra bir deneyeceğiz. Alçıdan kolon bilmiyorum var mı daha önceden yapan ama sanırım yoktur diye düşünüyorum. Büyük ihtimalle güzel olacak diye düşünüyorum. İnşallah bayağı bir uğraştıracak yalnız şu kenarların yuvarlaklaştırması, kazınması, mazınması, bir de bununla ilgili bir motor da yok elimde şu anda. Elle yapıyorum. Bıçakla yapıyorum yani. Bıçakla şekil vere vere yapıyoruz. Bayağı bir uğraştıracak gibi görünüyor. İnşallah güzel olur. İnşallah değer. Bir anlamı olur. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.